I think the girls with their nails done now. Girls with their
Kardeşim gitmiş. Komşuya çıktı herhalde.
Mert telefonda.
Chat'te nasıl üç yüz kişi gözükürken izleyici bir dokuz yüz oluyor abi. Ana sayfadayız hele biz o, o yüzden. Aleykümselam. Murat abi hoş geldin. Ay, ay.
Ya silah
Bak gerçekten izledi ya. Bu adam pistol iyi vurdu yalnız ha. Sesim geliyor mu? Alo. Yaşıyorsunuz mu?
Armor box at.
Şu çatıdaki pistol iyi vuruyor da.
Nereye attın?
Kestim ben onu zaten.
Atladı. Bilmem. Atladı daha çekelim. Gelin konteynere. Kalabalık. Loadout mı çekti onlar?
Öldü. Evet. Adam var önümde.
Şu sol konteynerde.
Hareket edemiyorum ki. O ben bu adamı reportladım.
Mert adam mı var sende?
Ben telefondaydın ama.
Aha açıkta çekti o da.
Seni alabiliyorsan al yerden.
Birine self var galiba, düşürdüm hepsini. Son adam D M R. Uçağın içinde. Bora abi. Arkadaşını kaldırmaya geldi. Önce beni öldürecek tabii. Yetmedi chat. Yedim. Uy, ban yedim. Alo. Ne yaptınız? Vurdunuz mu adamları? Vurdunuz mu hiç?
Yok, değil mi?
Ben bir kişi vurdum da yok.
Ay.
Nereye gidiyor?
Niye mi aynı yere abi?
Sol açıktan adam geliyor. Orada çektiler.
Biri gitti de. Biri durup durup duruyor.
Markını siler misin? Bana niye bakıyorsun oğlum ya? Düşmedi lan herif. Üsttekini aldım direkt. Biri down. Biri öldü.
Sıra atladım.
Kır karamiler. Bura abi Merdo'yu kaldırsanıza.
Alırım parayı.
At. Ya hiç gerek yok, attı zaten.
Geliyorum abi ben markete.
<sighs>
Uy, ban yedim.
Kilo var burada. Mert.
Aynı squad. Kilosu var adamından, ne alaka?
Bir kişi geçti ha. Haberiniz
Sağa mı geçtiler?
Grad Diamet işaretledim.
Biri e, kamyonu aldı bıraktı bu arada. Onu da haberiniz olsun.
Biri daha. Bir de kamyon aldı gidiyor. Kilim hala gelmedi.
Ne yapıyorsun lan? Salak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Finisher mi attı bir de adama?
Ha.
Ben vurmuştum o adam. Bir daha mı gelmiş aynı adam?
Ha.
Wow.
Kar doksan sekiz var. Oynamak isteyen varsa salacağım buraya.
Abi ben bu adamın silahlarını oynayacağım.
O, o kadar mı iyi?
Hmm, çok beğendim.
Parayı ben dura bıraktım.
Ne ki silahları?
Krik M P yedi.
Silah. Silah. <laughs> Size mi atıyor kar?
Ya kardeşim ben bu helikopterden niye çekiyorum böyle ya?
Krik. Krik ne lan?
Size atmıyor galiba.
Aa, yanlış şey çek.
Ya şuraya bak, adamın armor'ı yok ya. Git öl. Git öl geri zekalı.
Sağa baksana. Ben çok beğendim bunu. Yapacağım bu
Ne oğlum bakayım lan.
Ben beğenmedim. üç x ile belki daha iyi olur.
Ya söyle bakayım.
iki x var onda şu an.
Ne o Bora abi?
Bilmiyorum arkadaş, beğendim dedi durdu ya.
Krik, krik altı abi.
Kırık mı?
Krik abi krik.
<laughs>
Neyi beğendim dedi abi. Bende bir şey yok ki, anlamadım.
Abi elden Santo D M R on dört gösterir misin? Ne?
Ulan sen mertsin ya.
Ünlem D M R'de var.
Can buradaymış.
Evet abi.
Bakayım Can.
Benim yanıma geliyor, benden bir şeyler istiyor.
Ha bu silah.
<laughs>
Aha.
<laughs> Mert.
Tamam. Öbürü ne?
<laughs> Mert nasıl eğleniyor?
Oğlum mavi demin candı ya. Deminden beri maviydi can.
A- An anlamıyorum da gelip böyle şey yapıyorsun.
Diyorum ne diyor lan?
Keşke sıkmasaydınız ya.
Kardeşim bak şimdi buraya güç.
Üstüne bir tane daha aldım.
Oo! Oo! Bomba bomba.
Üstümde adam var kafamın üstünde bak. I repeat. I repeat. Nasıl İngilizce ama Volkan? Üf.
Uy, ban yedim. Ona kim sıktı ya?
Merkilo, Dog, Noy Noy, Umut, Pusat hoş geldiniz. Teşekkür ederim beni takip ettiğiniz için. Öldüm galiba.
Öldük.
La sağdan devam etseydiniz niye buraya geldiniz?
Salak mı?
Biz de bele bir delikanlıyız kardeş. Öyle değil mi Bora abi?
Ha.
Ah, jailbreak. Geri geliyorum ben.
Nasıl ölüyorsanız hemen ölün.
Hoş geldin.
<laughs> Jailbreak var. <laughs>
Ya ben yaptım.
Lan sen silah, cana bak, korkudan silahı atmış.
Amazing English bro, brother from another mother.
He.
Uy, ban yedim.
Oğlum mother falan
Bugün yeterince dead
D M
karıştırmayın lan.
kastım ya.
düzeltmişler mi? Ne diyor orada chat? Uy, ban yedim. Ban yedim diyorum. Adeniz senin. Ayaklarım çok üşüdü benim Bora abi ya.
Ben mis gibiyim, ayağımda da çorap yok.
Ya benim ayaklarım da
Ayağında çorap yok.
Ne? Vallahi ayağımı da
tam tersi
Abi
uzatmışım.
sıcaktan terliyor buz gibi oluyor.
abi ondan sonra üşüyorum, midem bulanıyor. Terlik geliyor ha şimdi.
Ama sıcak.
<laughs>
Adam var lan burada. Adam mı lan bu?
Müslümam lan.
Paraşüt bu adam, paraşüt. Yo, paraşüt bu adam.
Ne, bounty mi?
He, şu galiba. Dur bakayım ilerleyecek.
Armor yok.
Yo. Kurva. Ha buradaymış lan, burada burada. Burada işaretledim. Bana sıksana bak. Gel gel.
Sıktı sana Mert.
Gel lan. Bekle oğlum bak bekle. Bak şimdi neler yapıyorum bana.
Neler yapıyorsun?
Dur şimdi. Yapabilirsem söyleyeceğim.
Tamam.
O zaman pis gala. Pis mi gala?
Aşağı kayıyor. Aşağıdan silah bulursa sıkıntı.
Melki kral hani yutmadık. Israrla yutturmaya mı çalışıyor? Ne yapıyorsun anlamadım.
Ya koçum. Hayırdır lan?
Volkan, Volkan futbol konuşuyor. Banlar mısın lütfen? Niye? Konuşamaz mı? Yasak mı?
Bence de mümkünse Volkan futbol konuşmaz.
He.
Volkan konuşmasın istiyorsan komple abi.
En son Alex Hacı muhabbetinden sonra
Yok konuşsun.
Ha lütfen.
Tamam ben onu bulmuştum, onu arıyordum iki saattir.
Dead Silence var abi istiyorsan. If you want it just take it.
Ha,
Nasıl hızlı söyledim ama.
ben bu silahı oynarım bu arada.
Benim de ayaklarım üşüyor bu arada Can abi.
O bende de mevcut da benimki sıcaktan oldu.
Can ona iki x mi takmış?
üç sanırım.
iki x, iki x abi o.
Hiç.
iki x iddiaya
iki x, iki x.
Yok, hoşuma gitti yani.
girerim iki x abi o.
Güzel tabii.
Bora abi sus dediyse sustum.
Hmm.
Aferin.
Eyvallah.
Böyle de delikanlı bir kardeşimiz. Abisinin sözünden çıkmaz.
Yiyorsa dinlemesin.
Yo, Yesere dinler.
Güzel, güzel vuruyor değil mi Can?
Is the D M R still
Lo adam burada.
Ben beğendim abi.
playable bro? Yeah.
Hiç sekmiyor.
Alo.
Birazcık mermi gidişine alışmam lazım abi. Koşan adam vurar sıkarken birazcık sıkıntı yaşadım.
Nerede bu arkadaş?
Ne bileyim arkadaş, iki kilimiz var ya.
Kanka dört kişi var orada. Sen nereye gidiyorsun?
Ha?
Adam herif oğlum, herif.
Armor yok. Ya bilerek damadımı vurmamışlar ya. <laughs>
Bir de dört kişi var.
Jack bir sene yakın yayın yap- süredir yayın yapıyorum Jack'le aslında.
Lan! Lan! Allah seni kahretmesin ya.
Abi seni taradı beni vurdu Bora abi. Benim canımı gördün mü sen?
Ya işsiz oğlu işsiz, o silahtan var bak bunda da. Aklım çıktı ya. Nereden çıktı bu?
Abi seni taradı beni darmaduman etti adam ya.
Güzel güzel.
Allah'tan elimde S M G varmış ha.
A K kullanıyor lan bu.
Q'yum
Bu ne? Kar ver. Bu ne? Kilo ver.
S F R.
Sar. <laughs>
Krik mi? Aha krik deneyeyim lan bir.
Ha.
Dur bakayım.
Vendor'a şey bırakıyorum. Plate bırakıyorum. Para da bırakıyorum.
Ay üç yıl açılıyor. Ana bir de zoom scope koymuş salak.
Bari abimde adam var. Artık yok.
Hani
Bunda...
Ya hiç sorma. Yüksek yerlerden çıkıyor, alçak yerlerden çıkmıyor. Çok saçma ya.
Abi ayaklarım çok kötü. Üşüdü benim. Ay, ben şu kapıyı kapatıp geliyorum.
Azıcık sus ya.
Loadout mı çeksek? Ne yapsak ya?
Bora abi selfie alsana şuradan kendine.
Ladies and gentlemen'lar.
Saçım nasıl dağılmış var ya, üf.
Para at para. Loadout çekek abi.
Çekek değil mi? Ah.
Al.
Bari şu ön taraftan çekeydiniz de ben de geleydim.
Sana doğru atarız. Al buradan al parayı.
Aa, burada self var.
Parayı al. Can.
Al al. Al abi attım parayı.
Gaz geliyor oğlum, buraya niye
Parayı attım abi. Al sen hepsini al. Para sende dursun abi.
Kurumuş boğazım.
Bunlara güvenmiyorum.
Neyse gelmiyorum ya. Üşendim Loadout'a kadar gelmeye.
Abi self şey yapmıştı. Self niye aldın?
E dedim ya ben self var diye.
Ha, sizde yok muydu?
Yok bizde vardı.
Aleykümselam Orhan abi, hoş geldin. Ekipmanları koltuğu eklememişsin. Hmm. Hmm, mantıklı bu arada Ciktas. Öyle bakış açısına o daha henüz bürünemedim kral. Kurumuş boğazım.
Maske baka girdi ya.
İki tane aldım.
Buradan maske almam lazım benim ya.
Al. Işıl var mı orada?
Vardı.
<laughs> Bora abi mayına bas.
Bora abi mine'ı nereden buldun?
Özürlü mü yok?
Şimdi öyle deme, biz de yapıyoruz o şeyleri.
Öyle çok da şey demeyelim, evet.
He, ma yapıyor evet.
<laughs> Çok da hakaret etmeyelim yani şimdi.
Oğlum herkes kırk altı oynuyor, kar oynuyor. Ne alaka lan?
Eee.
Kanka iyi demek ne bileyim.
Yeni beta.
Oğlum nereyle kapıştınız bu kadar ya?
Çok konuşuyor bunlar ya.
Enemy dedi.
Önemli dedi.
Anami.
Geldi dedi.
Önemli dedi.
Drop dedi. E O dedi. Adam Bora abi S P R komando
<laughs>
Adam yüzüme gülümsedi bir an. Yegor.
Gülümsememiştir, sen onu öyle yapmıştır.
Kurumuş boğazım.
Ay ben bu silahı atarım.
Kim lan bu?
Koltuk, koltuğu merak ettim ondan.
Adam.
<laughs>
Allah seni kahretmesin ya.
Alırım aklınızı.
Arkadaş oğlum sen nereden çıktın lan?
Biz buradayım.
Oğlum da burada bitmez ki ya.
Şu adam mı lan?
Kulede adam yok, ne alaka?
Şimdi gittiler ya.
Benim söylediğim yerden çıkacak şimdi. Sağdan ve solda pusuyorlar şu an. Biliyorsunuz değil mi oraları?
Yo.
Bence aşağıdalar.
<gasps> İyi kimse çıkmadı.
Bounty mi alsak?
Al abi.
Bağıntı.
Aha. Ses geldi vallahi.
Aa ne oğlum neredesiniz ya? Baka girdim. O.
İşte vururuz onları, ne diyeyim.
Bence de.
Aha.
Ben bu silahla sabit adamı bile vuramam.
Adamlar bir de loadout çekiyorlar.
Bir düştü orada.
Çok kötü ya silah.
Beni koruyun.
Sen ne, neredesin?
Koruma ateşi.
Esselam. Sıkta clear. Sıkta clear. İki down aldım oradan.
İkiden mi aldın?
Hmm. Hemen U A V dedi.
Düşük biri. Kimin sniperları var mı?
Oğlum. Manyak mısınız lan siz?
Adam <laughs> havada papatya gibi açıldı. <laughs>
Renkli mermiyle siz mi sıktınız?
Yo.
Hayır.
O zaman altımda adam var. Surun kenarında.
Tamam baba.
Ya surun kenarında ya kanalın ağzında.
Ne var sende çocuğum? M on altı var, geç.
Strike var bende, atabilirim.
Aks var. Olmadı. Böyle var.
Renkli mermili o uşak düştü.
Uuu bak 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 şuradan sıkıyorlar adamları. Ya ha.
Abi görüp görebileceğin en kötü sniperları yapmış adamlar.
Uy ban yedim.
Oha.
Vurdum abi. Sen gönlünü ferah tut.
Adam şey aldı. Altımızda.
Altımızda abi. Cambam kırıyordu, o öldü ya.
Buydu aradım diğer adam. Klana nasıl girebilirim? Can abi davet atar. Bizim tayfada hep şey var. Klan davet atma yetkisi var. Aleykümselam Zaruel, hoş geldin kral. Önümde adam gördüm sanki. O ne alaka? Kral ben niye göremiyorum?
Var ya bir görsene.
Benim üstümde North.
Aha. Ayağım kayıyor.
Pricisim var mı şimdi?
Var.
Var.
Atar mısınız şuraya? Tam işaretime.
Nereye?
İşaretime.
Ya oğlum sen var ya. Sanlıyorum.
Göster.
Ne açmış birader ya.
Kaçamazsın. Daha birçok video için kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğenip yorum atarak görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.